Selamlar, herkese merhaba, ben Selin. Uzun zamandır bu Hobonichi Weeks ajandamda kurulum yapmıyorduk. Ee, bu hafta sizlerle onu paylaşmak istedim. Buraya Niloş'un fotoğrafını ekledim çimenlerin üstünde. Onu da göstermeden geçmek olmaz tabii. Şimdi kaçıncı haftayın, haftanın kurulumunu yapıyoruz acaba? Aa, gerçekten unutmuşum. <laughs> Ee, şöyle önümde açıp bakıyorum. yirmi altıncı hafta. Evet, yirmi altıncı haftayı kuruyoruz. Yani, e, Haziran ayının son haftası. Şöyle bir hazırlığımı yapıyorum öncelikle her zamanki gibi. Ee, bir sticker seçmeyle başlayacağım. Şimdi, e, aslında seçiyorum. Hatta videodan önce de bir seçmeye çalışıyorum. <laughs> Ama bir türlü karar veremiyorum. Hala bir şeyler arıyorum bakın. Ee, şu anda da mesela bu ses kaydını yaparken tabii videoyu çektim, o sayfayı hazırladım, bit-, bitti ama, e, kararsız kaldığım bir başka sticker vardı. Hala aklım onda bu mas-, mesela. Bu hafta şimdi bir yolculuğa çıkacağız. İşte o yüzden, e, stickerlarda uçak teması falan var. Ha-, hazırlayacağım haftada da, haftalık görünümde de, e, ona uygun olsun istedim. Ama, e, şimdi soldakini kullanıyorum, seçiyorum. Ama halen daha dediğim gibi şu anda bile aklım sağdakinde kaldı. Artık dönüşte ne zaman olur belirsiz şu anda dönüşümüz. Ee, dönüşte sağdakini kullanırım diye düşünüyorum. Hatta bakın bu bekleme kısmında niyeyse silmemişim, kesmemişim. Bayağı uzun bırakmışım. Neyse, konuşmaya da, e, alan oldu bana. Evet, dediğim gibi bir yolculuğumuz olduğu için bu soldakileri seçmeye karar verdim. Evet, şimdi artık başlayacağız inşallah. Bu, e, şablon cetvelimi de çıkarıyorum. Çünkü orada bir uçak ikonu var. E, temaya tamamen uygun hazırlanmazsam olmaz, değil mi? Şimdi bu sol sayfayı ben normalde böyle bir kısmı geniş, bir kısmı daha dar olacak şekilde ikiye bölüyordum. Ama bu hafta böyle, ım, geniş geniş bölmek istedim. Çünkü farklı bir şey deneyeceğim. Normalde highlight kısmına ben sadece, e, sticker yapıştırıyordum o günü anlatan. E, ama çok, e, sadece sticker sticker hmm, geri dönüp baktığımda anlamsız kalabiliyor. O yüzden orayı böyle biraz daha geniş bırakacağım. Bazen yine sadece sticker yapıştırabilirim. Ama, e, onun dışında yanına da böyle bir şeyler yazmak istiyorum. Zaten bu ara böyle çok yapmam gereken, etmem gereken işlerim bir şeyler olmuyor. Zaten çalışmadığım için, e, çok fazla yapıldı, yapılacaklar listemde geniş değil. O yüzden orayı böyle highlight kısmını biraz genişletmek istedim yani. E, şimdi bu renkli, e, haftanın beş gününü renklendiriyorum. Normalde hepsini renklendiriyordum ama bu ara bir böyle yapmaya başladım. Hatta bazen, e, Hafta içini bir renk, hafta sonunu farklı bir renk yapıyorum. Ee, bu hafta böyle denk geldi. Bu şekilde yaptım ama bu kalemleri de bayağıdır kullanmıyordum. Ucu da bir değişik, brush pen gibi değil. Ee, o yüzden bir çizerken zorlandım orayı. Böyle bir yalap şalap değişik bir şey oldu. Neyse. Çok önemli değil. Önceden daha çok takılıyordum böyle şeylere, böyle şeylere de artık çok takılmamaya çalışıyorum. Ee, şimdi böyle seçtiğim stickerlara uygun olacak şekilde bir e, washi tape sticker yapıştırıyorum oraya, üst kısma. E, bunu da birkaç haftadır böyle yapıyorum. Diğer haftaları şimdi burada göstermedim ama e, belki bir tur videosu çekerim. Ama onun dışında da isterseniz Instagram'da zaten ulaşabilirsiniz. E, paylaşıyorum genelde Instagram'da da. E, şimdi bu kısma bunu herhalde böyle bir, bir aydır falan yapıyorum. Öyle olması lazım. Hatta daha fazla, Mayıs'ın başından, evet şimdi ajandama bakıyorum <laughs> daha da fazla. Nisan, evet. on beşinci haftadan beri yapıyormuşum bunu. Ee, dediğim gibi şu anda yirmi dördüncü haftadayız. on beşinci haftadan beri böyle, e, o şablon cetveldeki halka, halka şeklindeki, o daire şeklindeki şeyle, e, daireler çiziyorum. İşte iki tane tracker oluyor yani. Bir mood tracker'ı, bir de okuma için bir takipçi yapıyorum. E, hem moodumu böyle takip etmek hoşuma gidiyor, hem de moodumu, hem modumu böyle takip etmek hoşuma gidiyor, hem de e, eskiye göre daha az okuduğum ve biraz daha fazla e, eskisi gibi okumak istediğim için, tam olarak yine eskisi gibi olmasa da biraz daha e, iyi okuyabilmek için okumalarımı da takip ediyorum. En azından orada bir takip alanı olduğu zaman e, şevkleniyorum. İsteğim daha çok geliyor, öyle söyleyeyim. E, onun altına da şöyle bir e, Polaroid e, fotoğraf çerçevesinde olan ayıcığın, ayıcık mı bu? Hayvancığın e, foto sticker'ını koydum. E, ve onun alt kısmına da o hafta okuduğum kitapları yazacağım alanı hazırlamış oldum. Şimdi işte e, yine aynı kalem <clears throat> yine aynı kalemle e, alanları bölümlendiriyorum. Bu arada ben bu e, mürekkep emici kağıt sanırım bunun adı. Onu bu tarz kalemlerle bir yeri çizdikten sonra kalan en sondaki nokta mürekkebi dağılmak için kullanıyorum. Bence güzel oluyor. Orada böyle yoğun bir renk birikmesi oluyor normalde. Onu bir güzel emiyor, temizliyor.
Ee, bu arada içeride de <laughs> Niloş anneannesiyle oyun oynuyor. Onların sesleri geliyorsa eğer onu da bilgilendirmiş olayım. Çünkü bana şu anda çok fazla geliyor. Dikkatim dağıldı. Neyse, bu, e, sağ sayfanın sağ kısmındaki bu alanı da Instagram gönderilerimi takip etmek için kullanıyorum. Normalde, e, solda ince bir sütun yapıyordum defteri boydan boya ve her güne bir, e, kare alan ayırmış oluyordum. E, ama o kısımdaki şey bana gereksiz geldi. Yani çok büyük bir alan ayırdım gibi değil de güzel gözükmüyordu oraya böyle parça parça yazdığımda ya da ben güzel kullanamadım. Bilmiyorum, daha sonra belki tekrar denerim. Bunu da, e, Simay bu şekilde yapıyordu sanırım. Ondan görüp bir denedim. Hoşuma gitti. Daha, e, güzel böyle dümdüz bir çi-, şey, e, yazı şeklinde yan yana yazıyorum. Öbüründe bir kelime bir kelime böyle üst üste binince, e, güzel gözükmüyordu. Ne kadar uzun anlattım değil mi? <laughs> Evet, altta kalan boşluğu da tamamen to do list alanı olarak böyle hafta içinde, e, ara ara yapmam gereken ya da aklımda kalması gereken şeyler falan olduğu zaman hemen pıt pıt oraya yazıyorum. Ve oraya da tabii bir, e, travel notes, seyahatle ilgili olan, e, notlarımı yazabileceğim, notlarımı ha-, temsil eden bir sticker yap-, yapıştırdım. Ve işte, e, yine aynı setten de, e, farklı tatlış buraya uydurabileceğim stickerları bulup yapıştırıyorum. Mesela burada biz cuma günü yolculuğa çıkacağız ve cuma gününün tam böyle ortasına, e, uçak camı, uçak penceresinden bulutların gözüktüğü bir sticker yapıştırdım. Yanında da tam nasıl denk geldiyse, e, altı otuz, biz altı otuzda çıkacağız evden. E, o sticker'ın, e, telefon şeklindeki sticker'ın ekranında da altı otuz yazıyor. Onu da oraya yapıştırmak istedim güzel denk geldiği için. E, ve çarşamba gününe gördüyseniz bir kalp koydum. Çünkü o gün bir buluşma olacak. Onu da birazdan yazacağım zaten, çok detaylı olmasa da. E, ama önce dolma kalemimi çıkarmam gerekiyor tabii ki. E, stickerlı hali bu şekilde. Evet, artık tamamen sayfa hazır. Şimdi birkaç şey yazacağım. Onlardan sonra da bitiyor zaten. Kalemimde, e, Laban'ın Taroko. Taroko'ydu galiba. E, aşağıya yazarım. O dolma kalemi. Bakın şimdi ne olacak. <laughs> E, bu ara bunu çok kullanıyorum. O kadar çok kullanmışım ki yazmaya çalıştığımda yazmadı. Allah Allah ne oluyor falan dedim. Böyle bir arkada deneyeyim dedim. Hiç beklemiyordum çünkü.
Yok, yine yazmadı. Olmuyor. Ve tadam, mürekkep bitmiş. Çok sık başıma gelmez. Yani çok sık mürekkep temizleyip değiştirdiğim için o yüzden şaşırdım bir. Ee, ve yine aynı, tamamen hiç e, macera aramadan aynı mürekkepten devam edeceğim. Ama bakın defterimi kapattım. Ee, mürekkep için kullandığım bir bez var. Onu çıkardım. Çünkü biliyorsunuz ki ben bir kere Hobonichi'nin üstünde mürekkep şişesinden mürekkep döktüm. Bir daha onu yaşamamak için e, onu çıkarttım. Defteri kapattım. Ve kalemi mürekkepliyorum. Ben böyle birkaç kere e, piston şeyle, konvertörle özellikle çekerken birkaç kere doldur boşalt doldur boşalt yapıyorum. O e, damağı ucu falan iyice mürekkepten mürekkebe bulanmış oluyor. Evet. Böyle e, video içinde bir mürekkep doldurma şeyi de yerleştirmiş bulundum. O da ne demekse. Ee, tekrar işte arkada deniyorum. Bazen de böyle şişeye daldırıp yapınca çok fazla bir anda akabiliyor kalemlerden. Öyle bir şey yaşamamak için şimdi buraya yazarken denedim ama hatta bir yerde olacak gibi. Evet, buraya çok açık yazmıyorum ama bilenler <laughs> biliyor. Ee, güzel bir e, canım kızlar günü olacak. Sizlerin de tanıdığı birkaç kızla buluşacağız çarşamba günü. Ben gitmeden önce olması beni çok mutlu etti. Ee, o gün için çok sabırsızlanıyorum. Ee, zaten birçoğunuz beni e, Instagram'dan da takip ediyorsunuzdur. O gün paylaşırım oradan ve diğer arkadaşlarımdan da görürsünüz kimler olduğunu. Böyle gizemli oldu. Hmm. Başlığa da bunu mu yazsam acaba? Tam e, tıklanma alma için güzel bir fikir oldu. <laughs> Yine işte çarşamba günleri de artık YouTube'a video atmaya çalışıyorum. Onu da oraya not aldım. E, çünkü dışarı çıkacağım falan bir şey olursa aklımdan çıkmasın. E, çünkü bir de gideceğiz ya, çocukla yolculuk malum. Hazırlanma şeyi de var. E, telaşesi. O sırada aklımdan hiçbir şey çıkmasın. Ve dediğim gibi e, Perşembe günü, biraz önce Cuma dedim galiba. Perşembe günü yola çıkacağız. E, oraya da dokuz otuz uçak yazdım. Uçağın K'sini yazarken hatta bakın mürekkep fazla geldi. Bazen oluyor böyle şişeye daldırıp yap, e, doldurunca. Şimdi buradaki uçak ikonunu kullanmak istemiştim. Bu cetveli de biliyorsunuz, o yüzden çıkardım. Ama çok saçma, çok çirkin bir görüntüsü oldu. Yan sanayi bir uçak gibi oldu. Ee, ben sonra onu aslında boyadım da şu anki hali, boyanmış hali şu ankinden daha iyi yani. Ee, ama Hobonichi'nin şablondakini kullanmayayım derken bunu kullandım ve e, çok daha beter oldu. Bunun daha güzel olduğunu umarak <laughs> kullanmıştım bunu. Özellikle çıkardım.
E, ama dediğim gibi daha bir kötü oldu. Neyse, çok önemli değil. Ee, işte cumartesi günü de yine aynı şekilde video yayınlamaya devam ediyorum. Onu da oraya not alıyorum. Sonra da e, to do liste yapılacak şeyleri yazıyorum. Çok fazla dediğim gibi yapacak şeylerim yok. Çünkü bu hafta e, artık hazırlık şeysi e, aşamasındayız. Zaten gittikten sonra da bir dinlenme sürecine giriyoruz orada. Artık nasıl olacaksa çocuklarla. E, o yüzden çok fazla dediğim gibi yapacak bir şeyim yok. Bir de şöyle bir şey var. Ben şimdi gideceğim, uzun bir süre kalacağım. Yaklaşık bir ay gibi falan düşünüyoruz. Eğer öyle olursa diye e, bu videolarımı da stoklamaya çalıştım. O yüzden e, video çek, video editle, e, YouTube'a yükle falan o işlerim de olmayacağı için biraz daha e, rahatlamış oluyor burada yapılacak işler listem. Ve böyle bazı önemli notları dediğim gibi yazdım. Ve bu haftanın görünümü de bu şekilde tamamlanmış oldu. Şu yukarıdaki washi tape'in üstüne e, Instagram yazmayı ya da başlığı yazmayı deneyeceğim bir dahaki sefere. Çünkü Simay onu çok kullanıyor ve hoşuma gitti. Ben hep böyle bir silinir diye düşünüyordum ama onu da yapacağım, denemek istedim. Böyle şu an ses kaydı alırken e, o geldi aklıma. Unutmazsam yaparım onu yine. Ee, bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım sevmişsinizdir. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip etmiyorsanız eğer oraya da beklerim. Orada da paylaşıyorum bir şeyler. Ee, aynı konseptte. O zaman tekrar görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.